İyi insan olalım, hep iyilik yapalım. Allahü Teala iyi insanı sever. Allahü Teala'nın sevgisini kazanmak için çalışana salih insan, iyi insan denir. Allahü Teala'nın sevgisini kazanmış olana veli, evliya denir. Başkalarının da iyi insan olması için çalışan veliye mürşit denir. İyi insan olmak için Allahü Teala'ya karşı iyi olmak ve Peygamber Efendimize karşı iyi olmak ve bütün insanlara karşı iyi olmak lazımdır. Bir kimse de bu üç iyilikten biri bulunmazsa buna iyi insan denilemez. Allahü Teala'ya karşı iyi olmak, Onun var olduğuna, bir olduğuna, her şeyi Onun yarattığına, yaptığına inanmak demektir. Her insanın, her canlının ve her cansız cisimlerin ve kuvvetlerin yaptıkları her şeyi o irade edip dileyip halk etmekte var etmektedir. Muhammed Aleyhisselam'a karşı iyi olmak onun Allahü Teala'nın peygamberi olduğuna, bütün peygamberlerin ve bütün insanların en üstünü, en kıymetlisi olduğuna ve her sözünü Allahü Teala tarafından söylediğine iman etmek, inanmak ve ona tabi olmak uymaktır. Onun sözlerine hadisi şerif denir. Ona inanmak ve uyabilmek için onun sözlerini, hareketlerini ve işlerini iyi ve fena dediklerini öğrenmek lazımdır yani ilim lazımdır. Müslümanın öğrenmesi lazım olan bilgilere İslam ilimleri denir. İslam bilgileri ikiye ayrılır. Din bilgileri ve fen bilgileri. Din bilgileri de ikiye ayrılır. Beden bilgileri ve kalb ile iman bilgileri. Beden bilgileri yapılması iyi ve lazım, farz olan ve yapılması fena ve yasak, haram olan şeyleri bildiren ilimlerdir. Din ilimlerini Muhammed aleyhisselam bildirdi. Bunlara İslamiyet denir. Beden bilgilerine ahkamı ilahiye veya ahkamı İslamiye bilgileri denir. İslamiyeti doğru olarak öğrenip anlatan ve kitaplarına yazan alimlere ehli sünnet alimleri denir. Ehli sünnet alimleri bu ilimleri Kur'an-ı Kerim'den ve hadis-i şeriflerden anlamışlar, kendi düşüncelerini karıştırmamışlardır. Kendi düşüncelerini de karıştıran alimlere bidat ehli veya dinde reformcu yani sapık denir. Ehli sünnet alimleri ilimde içtihat derecesine yükselmiş olan mürşitlerdir. Zamanlarında mevcud olan fen bilgilerine de aşinadırlar bir mürşid-i kâminin sohbetinde yani yanında bulunup ahkâm-ı İslamiye bilgilerini işiten kimse hem ahkâm-ı İslamiye'yi öğrenir hem de onun mübarek kalbinden yayılan nurlara kavuşur. Bu nurların yayılmasına feyz denir. Güneş daima gördüğümüz ziyaları neşrettiği, yaydığı gibi ultraviyole ve infraroj dediğimiz görülemeyen şualar da neşretmektedir. Göremediğimiz lazer, röntgen, katot ve ölüm şuaları da vardır. Her birini hasıl eden kaynakları vardır. Resulullah'ın mübarek kalbinden daima hasıl olan devamlı fışkıran görünmeyen şualar da vardır. Bu şualara, ışınlara nur denir. Bu şualar eshab-ı kiramın yani yanında bulunan Müslümanların kalplerine istidatları yani alabilecekleri kadar geldi. Herkesin istidadı İslamiyete uyduğu kadardır. Eşhab-ı kiramın her biri ehli sünnet alimiydi. Her biri kendisine gelen nurlardan, feyizlerden Resulullah'a olan imanının ve muhabbetinin kuvveti kadar alabildi. Ebu Bekr imanı ve sevgisi hepsinden çok olduğu için hepsinden çok feyz aldı. Birisini sevmek, onun sevdiklerini sevmek, onu üzenleri sevmemek, her işinde ona tabi olmak, hizmet etmektir. İnsanın kalbi fosforesans madde gibidir. Aldığı nurları saçar. Eshab-ı kiramın kalplerinin saçtığı nurlar, tabiinden muhabbet sahiplerinin kalplerine girdi. Böylece her asırdaki muhabbet sahipleri, kendi mürşitlerinden hem İslamiyeti öğrendiler, hem de feyz aldılar. Bir kimsenin kalbi, kendi mürşidinin kalbine, Rasulullah'tan gelmiş olan feyizlere kavuşursa bunun imanı kuvvetlenir. İslamiyete uyması, ibadet yapması kolay ve tatlı olur. Nefsi günah, kötü arzularından vazgeçer. Aklı ticaret, ziraat ile helal kazanmakla, fen, sanat, hukuk, cihat ve astronomi gibi dünya işleri hesaplarıyla meşgul olur herkesin müşküllerini çözer ise de, kalbinde bunların hiçbiri bulunmaz. İbadetlerini ve her işi ve her iyiliği, yalnız Allahü Teala emrettiği için yapar. Başka bir menfaat düşünmez. Kalbine ruh aleminin bilgileri gelir. Seyyid Abdülhakîm Arvasi rahmetullahi aleyh böyleydi. İman ve fıkh bilgilerinden ve her meslekten, her fenden sorulanlara verdiği cevaplar, dinleyenleri hayrette bırakırdı. Çalışarak, akl ile öğrenilen din ve fen bilgilerine ilim denir. Mürşidin kalbine gelen bilgilere şuhut ve ahval denir. Allahü Teala'nın ve sıfatlarının şuhuduna marifet denir. Allahü Teala'nın marifeti yalnız onun var olduğunu alemin yani her mahlukun yok olduklarını aynadaki hayal gibi bir görünüş olduklarını anlamaktır sıfatlarının marifeti hiçbir şeye benzemediklerini anlamaktır bu iki marifete marifetullah ve fenafillah denir buna kavuşana arif denir arif olan kimseye kötülük yapamaz herkese hep iyilik yapar. Allahü Teala'nın sevgili kulu bir mürşit olur. Hem İslamiyet ilimlerini hem de feyz yayar. Bunun yaydığı ilimlere mürşit denmez. İlmi yayan insana mürşit denir. Yani mürşit insanı kamil demektir. Herkese, vatana, millete hayırlı, faydalı, olgun bir Müslüman demektir mürşitten feyz gelmesi için İslamiyeti bilmek ve tatbik etmek, uymak şarttır. Mesela bir kadın İslamiyete uymak isterse başını, saçını, kollarını, bacaklarını yabancı erkeklere göstermemesi, sokağa çıkarken yüzünden ve avuçlarından başka yerlerini örtmesi lazımdır. İslamiyete uymayana feyz gelmez. Hem de tövbe etmezse, cehennem ateşinde yanacağı bildirildi. Gelen feyizlerden kalbin alabilmesi için de mürşidin kemalini anlamak ve inanmak ve kendisini bunun için sevmek lazımdır. Böyle sevene mürşidin kitaplarını okurken de feyiz gelir. Sohbette mürşidi dinlerken veya kitabını okurken feyz almaya kavuşan kimse mürşide uzaktan rabıta yapınca, yani suretini, yüzünü hayaline getirince, hatırlayınca da feyz alır. Eski mürşitlerin kabirlerini ziyaret edince, onlardan da feyz alır. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.